Sevgili takipçiler, e, Aslanlı Kapı'nın önündeyiz. Çift kanatlı ahşap kapıların olduğu biliniyor. Bu Hititlerin en önemli mimari yapılarından biri. E, içe doğru açılan kapılar e, bu bölgenin en önemli, en çok bilinen yapılarından biri, adeta sembolü olmuş durumda. E, aşağı bölgede çarşı ve yerleşim yerleri olarak kullanılıyor. Evet, en çok görmeye alışkın olduğumuz kapılardan biri burada Aslanlı Kapı. Ve e, üstte şimdi gördüğünüz bu bölge aslında kapalı ama şimdi bu durumda kalmış. Şöyle yakından da inceleyelim. Hititlerin en önemli mimari yapılarından birini sizlerle yakından inceleyelim. Zaten e, bu kapıyla ve bu e, bölgeyle ilgili detaylı yazımızı sayfamızda bulacaksınız. Şu ağız ve kulak bölgesindeki detaylara dikkat edelim. Şu özellikle de şu çizgilere bakın. Şöyle kapıdan gördüğünüz manzara da bu. Gerçekten çok güzel, mimari anlamda çok özel bir yapı. Şu açıdan da baktığınızda zaten şu açıyı yakalamanız mümkün. Biz bu güzel kapının, bu güzel yapının hayranı olmamak mümkün değil ve e, arabayla şu yolu geliyorsunuz sevgili takipçiler, şöyle geliyorsunuz ve tarihin içinde yolculukta her durakta bir güzellikle karşılaşıyorsunuz. Muhteşem. Biz şimdi yolumuza devam ediyoruz.